Bu benim yaşadığım yer. Böyle on tane siteye yakın var. Ama kapalı değil etrafı. Burada kiracı yok. Hepsi ev sahibi. Ee, temiz yer. İşte burayın bu yaşam standartını Türkiye'deyken gerçekten çok özledim. Yani burada görüyorsunuz sakin, sessiz, etrafta ne çocuk var ne kimse, tertemiz. Selam arkadaşlar. Bir aydan fazladır Amerika'da değildim. Bugünkü videomda Amerika'da neleri özlemiştim onu çekeceğim size. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar burası benim yaşadığım yer, site. Ee, burada işte dediğim gibi kiracı yok burada. Bütün herkes ev sahibi. Böyle temiz bir yer, e, sakin bir yer. Bugün pazar olduğu halde işte bazı komşularımız köpeklerini, evcil hayvanlarını çıkartıp gezdiriyor. Ben bunu çok özledim mesela Türkiye'deyken. Bu e, yani şu doğayı, şu görüyorsunuz ağaçlar, hepsi yani bir şehrin içinde doğa e, harika yani. Birincisi Amerika'da yürüyüş yapmayı gerçekten çok özlemiştim. Yani Türkiye'deyken fazla onu yapamıyorduk çünkü çok insan vardı ve çok yerde kaldırım yoktu. Mesela bizim eski bulunduğumuz ev Bursa'daki, orada bırak ki yürümeyi, yani kaldırımlarda bile arabalar park etmişti. Burada, onun için ben burada yürümeyi gerçekten çok özlemiştim Amerika'da. Çünkü kaldırımlar geniş, sakin, sessiz. Onu da çok hoşuma gidiyor. Özellikle ben akşamları genellikle bayağı bir yarım saat yürüyüş yaparım. Benim bulunduğum ev bu site. Bütün sitelerin etrafını gezmekle e, geçiyordu akşam. Bir ay sonra Amerika'ya geri döndüm. Türkiye ve biraz Avrupa ülkelerini gezdim. Amerika'da en özlediğim şeylerden biri araba kullanmak. Yolu görüyorsunuz. Boş, sakin, sessiz. Yani korna sesi yok. Ondan sonra sakin, şehir güzel. Gördüğünüz gibi yani burası ana yol sayılır. E, trafik böyle e, sağlı, sollu, gidiş dönüşlü.
Yani çok sakin, sessiz. Ee, korna sesi duyamazsınız burada, yani nadiren. Yani hiç duyamazsınız. Bunu özlemiştim yani araba kullanmayı. Yani arkana kimsenin yanaşmaması. Görüyorsunuz ben de çok yanaşmıyorum. Yani burada öyle kimse kolay kolay birine, birine yaklaşmaz araba. Yani güzel. Ben bunu özlediğimi söyleyebilirim. Araba kullanmak. Önceliğim o. Şehrimiz böyle. Güzel, sakin, sessiz. Yürüyen insan genellikle çok azdır. Çünkü herkes araba kullanır. Yani Türkiye gibi yürüyen ve toplu taşıma benim bulunduğum yerde yani sıfır gibi. Yani çok az toplu taşıma var burada. Herkesin arabası var. İşte yolu görüyorsunuz. Sakin, sessiz. Şöyle ben de orta şeride geçeyim. Arkadaşlar burası gerçekten bulunduğum yerin en lüks yerlerinden biri. Görüyorsunuz nasıl doğayla iç içeyiz. Bu gerçekten yani Türkiye'de de hep aradığım, özlediğim şey buydu. Araba kullanırken gerçekten tadını çıkartıyorum. Çok güzel. Yani arkadaşlar görüyorsunuz. Yani insanlar araba kullanırken bile birbirine saygılı. Çok yanaşmıyorum. Kimse kimseye yanaşmıyor. Gördüğünüz gibi öndeki araba ve benim aramda ne kadar fark olduğunu. Bunu gerçekten çok özlemiştim. Yani araba kullanmayı Amerika'da. Özellikle uzun yol. Yollar gerçekten çok güzel. Çok virajlı yol görmedim. Yani New York, New Jersey'ye çok giderim. En son da kullandığım araba Chicago'yaydı. O da beş altı saatlik yoldu. Güzel. İkinci özlediğim şey de kahve. Ama Dunkin'ın. Ben kahveci biri değilim. Ama Dunkin'ın kahvesini seviyorum. Hafif.
E, güzel. Bunu çok özlemiştim. Çünkü Türkiye'de Dunkin' Coffee yoktu. Bunu gerçekten özledim. Starbucks içmiyorum ve gerçekten de sevmiyorum. Ben zaten çaycı biriyim. Yani sabah kahvaltım çay olmalı. Ama her sabah eski evim çok yakındı. Mutlaka bir tane de Dunkin' Coffee içerdim. Bunu da çok özlemiştim. Şimdi kahve alacağım. Fiyatını da size söyleyeceğim. Kaç para olduğunu Türkiye ile kıyaslarsınız. Kahve almaya gittim ama içeriği kapatmışlar. Yalnız drive-thru var. Yani o sipariş veriyorsun. Siparişini hazırlıyorlar. Camdan alıyorsun. Ödemeni yapıyorsun. O Amerika'da drive-thru hemen hemen bütün e, restoran, kahve yerlerinin vardır. Bu da çok kullanılan bir şey. Çünkü arkadaşlar burada drive-thru'lar çok meşhurdur. Yani Türkiye'de Starbucks'a gittiğim zaman herkes oturuyor. Burada öyle bir şey yok. İnsanlar çok yoğun. Yani çalışıyorlar filan, arabadan inmiyor. Alıyor, arabasında içiyor. Örnek ben de aynısını yapıyorum. İşe gitmeden uğruyorum, alıyorum, arabamda içiyorum, öyle gidiyorum. Türkiye'de mesela Starbucks'lara gittiğin zaman hepsi full. Burada öyle göremedim daha çok öyle full yerleri. Yani New York'ta da göremedim, New Jersey'de de, Miami'de de, Ohio'da da gittiğim bütün state'lerde göremedim. Bu drive-thru onun için Amerika'da bütün e, hemen hemen restoran ve böyle coffee shop'larda vardır. Hello?
Go ahead whenever you're ready.
Can I have two medium coffee just milk please?
Just hot.
Yes.
You said two.
Two, yeah, just milk.
Anything else?
That's all.
Perfect, one full round.
Thank you. Arkadaşlar iki tane kahve medium size söyledim. dört dolar elli sekiz sent tuttu. Burada siparişi veriyorsun. Sonra gelip camda hem ödemeni yapıyorsun hem e, kahveni alıyorsun. Hey, don't bother.
All right, perfect. How you doing today?
All right, how are you?
Doing well, thank you, sir. Here you are.
Thank you. Can I have a couple napkins, please?
Sorry, what was that? What was it?
Napkin.
Here you are.
Thank you. Thank you.
I like your suit. Have a good one.
Thank you. Thanks. Aldık böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani e, burada insanlar birbiriyle konuşur. Yani tanımıyorum çocuğu. Nasılsın, iyi misin, günün nasıl? Birbirimize sorduk. Elbisemi de beğendiğini söyledi. Teşekkür ettim. Öyle işte böyle bir şehirde yaşıyorum.
Gerçekten kahvenin kokusunu bile özlemişim. Çok hafif, çok güzel. Yani Starbucks'tan çok çok daha iyi bence. Şu evlerin yeşillik ağaçların arasında olmasını gerçekten özlemiştim. Araba kullanmanın tadını çıkartıyorum bugün. Arkadaşlar bir de Amerika'da parkta yürümeyi gerçekten çok özledim. Görüyor musunuz parkı? Ve bu benim bulunduğum şehir Cleveland'da yani böyle parklar çok yaygın ve çok güzel. Arkadaşlar bir de köpekler çok yaygın burada. Herkesin mesela köpeği vardır. Diyelim ki köpeğiniz pislendi. Burada poşet koymuşlar. Bu poşeti alıp işte o köpeğinizin pisliğini alıp çöpe atmanız için. Ee, burada bir de temizlemeseniz para cezası var. Köpeklerin pisliğini temizlemeseniz. Bir de bütün parklarda böyle mangal vardır. Mangalın kömürünüzü getiriyorsunuz. Kendiniz pişiriyorsunuz. Sonra burada böyle banklar var. Oturup yiyorsunuz. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi daha da ileride de var. Yani bir sürü bütün parklarda bu olay vardır. Bunun için yani Amerika'daki parkları çok seviyorum. Geliyorsunuz, kimse kimseyi de rahatsız etmiyor. Bu özlediğim bir olaydı. Türkiye'de çok aradığım bir olaydı. Arkadaşlar bir de su kenarına gerçekten çok gelirim. Akşam olsun, gündüz olsun çok severim. Su sesini duyuyor musunuz? Bu bizim burada bulunan göl. Erie Lake diyorlar. Bayağı büyük bir göl. Ee, bu ve ya da nehirler çok yaygın. Özellikle benim bulunduğum Cleveland'da çok var. Ben onların kenarına da çok gitmeyi severim. Onu da özlemiştim. Mesela bu Türkiye'de lüks. Şöyle gidip e, sakin, kafanızı dinleyip yürüyeceğiniz bir yer. Yani tertemiz yer, güzel bir yer. Çok severim.
Arkadaşlar, su sesini duyuyor musunuz? Şu esinti, rüzgar, şu dalgalar, insanlar böyle kendi başında, kimse kimseyi rahatsız etmez. Şu temizliği görüyor musunuz? Tertemiz. Maalesef bizim ülkemizde yani doğaya e, o kadar acımasız davranıyoruz ki buranın görüyorsunuz yani bir tane çöp yerde yok. Yalnız e, yapraklar var. O da sonbaharın şeyiyle. Her yerde zaten çöp e, torbaları var. İnsanlar saygılı, tadını çıkartıyor. Bu da özlediğim bir olaydı. Amerika'da su kenarına gelip böyle huzur sesini dinlemek çok sevdiğim bir olay. Çok güzel. Yani bugün gerçekten pozitif enerjimin hepsini şu an almış oldum. Yani e, sana güne, hayata dair yani güzel şeyler veriyor. Bence biz de değerini bilsek, kendi ülkemize sahip çıksak, e, doğamıza sahip, denizimize sahip çıksak çok sevinirim. Arkadaşlar çok rüzgarlı, dalgalı, sesim çok iyi gelmemiş olabilir. Şöyle göster o tarafları, görsünler. Arkadaşlar gerçekten yani şurayı görün ya. Yani görmenizi istiyorum. Umarım bir gün siz de böyle yerleri gezersiniz. Yani dalga sesi, bu rüzgar, yani doğa çok güzel ya.
Kenarını size anlatamam ne kadar güzeldi. Arkadaşlar böyle burnum aktı, gözüm yaşarıyor böyle, yani sanki nefesim açıldı ya. Yani umarım biz de değerini biliriz. Marmara Denizi'ni öldürdük biliyorsunuz. Şurası göl. Temizliğini gördünüz, nasıl temiz. Umarım bir gün biz de doğanın değerini biliriz. Ülkemiz adına iyi şeyler olur İnşallah. Görüyor musunuz? Bu parkın etrafı. Alta da inebiliyorsunuz arabanızla gölün kenarına. Ama ben bugün inmeyeceğim. Şöyle görüyor musunuz? Köprüsü güzel. Doğasını görüyor musunuz? Yani şöyle ya, bu adamlar eğer bunu koruyabiliyorsa biz niye koruyamıyoruz? Yani bir avuç toprak için doğamıza niye e, kötü davranıyoruz? Ondan sonra ne oluyor? Yok yağmur yok, yok doğa felaketler oluyor, doğal felaketler. E, Burada adamlar böyle yapmış. Ben geldiğim günden beri yağmur dinmedi. Yağmurla hiçbir sıkıntıları yok. Burası da yani güzel bir town. Öyle iyi bir şehir. Ucuz bir şehir değil. Yani iyi bir yerde adamlar tutmuş böyle. Bak insanlara her yer park. Biraz sonra size bir yer daha göstereceğim. Orada da yine park. Bir dakika buraya uzaklıkta, bir dakika. Yani orada futbol sahaları, tenis sahaları, basketbol sahaları, bunlar hepsi halk için ve bedava. Yani bunu ben size yaptığım gibi politikaların, politikacıların dediği bir şey yok. Bu insanlık hakkınız, yani yaşam hakkınız. Umarım inşallah biz de bu bilince ereriz ve güzel şeyler olur. Görüyor musunuz? Kaç tane futbol sahası var burada? Yani bu halk için, herkes topunu al, gel oyna. Kimse sana bir şey demiyor. Direklerin hepsinde e, tekerlek var. İstediğin gibi kendine saha şey yapıyorsun. Burada da yine aynı küçük sahalar, küçük direkler yapmışlar çocuklar için. Burası yetişkinler için. Burası dediğim gibi yani şehir merkezi. Yani öyle kötü bir yer değil. Yani bu yaşadığımız bölgenin en iyi yerlerinden biri. Burada bir tane saha daha. Şuralar park. Şurası müzeydi arka tarafı. Şurası bizim ortaokulumuz. Lise mi ortaokul muydu?
It's a high school.
High school mu? You sure?
Yok yok, ortaokul, ortaokul, middle.
Middle school yani.
Ya ortaokulumuz, çocuklar kendilerine geziyor. İşte bunları özledim Türkiye'deyken. Yoksa insanlık Türkiye'de daha ölmemiş. Güzel, ailem orada. Onları da özlüyorum. Ama yaşam için bunları özlüyordum yani Türkiye'deyken. Her evin iki tane çöp tenekesi var. Bunları evin içinde tutuyorsun. Ondan sonra çöp gününden bir gece önce dışarıya çıkartıyorsun. Şöyle herkesin vardır. Yani dışarıda çöp bırakmak yok. Şimdi de yağmur yağmaya başladı. İşte buranın bu huyu var. Sabah güneş, akşam yağmur. Kaçayım. Özlemişim yağmurun altında yürümeyi. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar yağmuru? Bu göl yapay göl, bizim siteye ait. Ya bunu özlemiştim işte arkadaşlar. Yağmur, toprak kokusu. Türkiye'de artık toprak kokusu alamıyorsun. Çünkü her yer beton. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilinizi de açmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için sizin abonelik çok önemli. Onun için şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eksiklerimiz var. Ye- Yeni yeni videolar yapmaya çalışıyorum. Profesyonel değilim. Kendimce bir şeyler yapıyorum. Umarım beğenirsiniz ve beğenmişsinizdir videolarımı. Teşekkür ederim. Hepinize saygılar.